Şu ara rejim yapıyorum Menkıbe Hanım teyzeciğim. Sadece ekmek arası bir şeyler yiyorum.
Aferin Duble Gül Hanım kızım. Seni çok takdir ettim.
Ayrıca da sabah kahvaltılarında sadece bir leğen süt içiyorum Menkıbe Hanım teyze. Çok sık rejim yapıyorum.
Hmm.
Hmm, nasıl oğlunuz benim gibi iradeli bir kızla evlenmek ister değil mi?
İstemez olur mu kızım? Mazhar'ım rejim yapan kızlara bayılır, bayılır.
Hmm, ne güzel. Merak etmeyin, Mazhar Bey'le evlenince de diyet yapmaya devam edeceğim. Pizza diyeti yapacağım. Her gün taş çatlasa yirmi iki tane orta boy pizza yiyeceğim. Daha fazla yemeyeceğim.
Aman taş çatlayacağına sen çatlama da kızım.
Yok yok, çatlamam Menkıbe Hanım teyzeciğim.
Oh oh maşallah maşallah.
Hmm.
Menkıbe cadısının bu seferki bulduğu gelin adayı yirmi kilometre öteden fark ediliyor vallahi. <laughs>
Aa, Menkıbe teyze, muz yemek diyeti bozar mı acaba?
Hmm.
Yok Duble Gül Hanım kızım, bozmaz.
Oy, bu kız biraz aç kalsa menkıbeyi de yer vallahi. <laughs>
Hmm. Menkıbe teyze, biraz toz şeker var mı acaba? Muzu toz şekersiz yiyemem de.
Bakayım Duble Gül Hanım kızım. Toz şeker olmazsa kesme şeker olur mu?
Olur olur Menkıbe teyzeciğim, hiç fark etmez. Aa, size zahmet olmazsa şunu da ısıtır mısınız lütfen?
Ah, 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 ay düşüyorum. Ah, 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 ah. Ay, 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 ah. Allah'tan verilmiş sadakan varmış.
Verilmiş sadakan falan yok Menkuşçuğum. Sadece ölmen işime gelmiyor, hepsi bu.
Bir yerinize bir şey olduysa ekmek çiğneyip koyarım Menkıbe teyze. Ben çok güzel ekmek çiğnerim. Ama çiğnedikten sonra yutuyorum.
Yok. Ee, Sağ ol kızım. Ay, ah, oh, hiç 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 gerek yok. Ben hemen şu bluzun ütüsünü bitireyim de çıkıp bir an önce Mazhar'ın evine gidelim.
Evet.
Oh! Bluzum yanıyor. Ay, yangın çıkacak vallahi.
Yangın falan çıkmamalı.
Bu, bu, bu... Nasıl oldu bu?
Bilmiyorum.
Sular idaresi suları yangına karşı eğitmiş midir nedir?
Ay Menkıbe teyze, su dediniz de aklıma geldi. Rejim yaptığım için günde sadece altı kova su içebiliyorum. Canım şu anda su istedi. Çok fazla da içemiyorum. Fazlası kilo yapıyor.
Neyse, ütüyü boş verelim. Ben dolaptan başka bir şey bulup giyerim artık. Önce şu fişi çekeyim de.
Aa, yetiştim Menkıbe teyze. Sıkın dişinizi. Aa!
Üf, bu kadın iki dakika rahat durmayacak mı Allah aşkına?
Ha.
Bugün bana ne oluyor anlamadım ki.
Evet, sizde bugün bir uğursuzluk var Menkıbe teyze. Acaba bir tencere makarna yesem uğursuzluğa iyi gelir mi?
Ah yeter!
Aa,
Yeter! Artık dayanamayacağım. Evet var var, bir uğursuzluk var. O uğursuz da sensin.
ben.
Allah'ın obur doymazı.
Ama,
Yürü, artık seni görmek istemiyorum, anladın mı?
ama, ama Menkıbe teyze, ama yani, yani siz artık beni istemiyor musunuz?
Yürü, çık git bu evden. Çık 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 çık. Hayır istemiyorum. Yani büyük bir bölümünü istemiyorum.
Ama bunu en başından söyleseydiniz o kadar rejim yapmak zorunda kalmazdım. Aşk olsun Menkıbe teyze. Bu olayı unutmak için beş buçuk porsiyon İskender yemem gerekecek.
Aman! İstersen yedi buçuk porsiyon ye de hiç hatırlama emi. Allah'ın yarım dünyası. Ne yarımı be? Tam dünyası. Yüz yuvarlak dünyası.
Ah, evet, ben de artık gönül rahatlığıyla öbür tarafa dönebilirim.
Koskocaman dünyası.
Evet, Saadettin'in gözlük camlarını değiştiriyoruz. Normal camları çıkartıp yerine yakını çok uzak gösteren camlar takıyoruz. Peki bunu niçin yapıyoruz? Çünkü Saadettin'in karşıdan gelen arabaları çok uzakta zannedip kaçmasın. Ama aslında yakında olan arabalar sevgili Saadettinciğime çarpıp bir güzel rahmetli yapsın. Bakalım bu planımız tutacak mı?
Kolay gelsin gözüm ablacığım. Yine Saadettin enişte için bir şeyler hazırlıyorsun galiba.
Evet canım. Ama maalesef her seferinde kurtulmayı başarıyor ballı herif.
Ay yoruldum vallahi. Fani tarafa gidip gelirken yolda dinlenme tesisleri olsa ne güzel olurmuş.
Ah, fani taraf dedin de bak yine aklıma geldi. Bugünlerde fani tarafın işlerine karışan birisi veya birileri varmış. Hiç gözüne çarpıyor mu Ruhsar'cığım?
Yo, belki size öyle geliyordur gözüm ablacığım. Ee, hem kim niye karışsın ki?
Vallahi kim niye karışıyor bilemiyorum ama bir yakalanırsa hiç şansı yok Ruhsar'cığım. Çok ağır bir ceza alacak.
Peki bir şey soracağım gözüm abla. Senin bu yaptıkların, yani Saadettin'i rahmetli yapmaya çalışman, aynı şekilde suç sayılmıyor mu?
Heh, sayılmıyor canım. Çünkü ben fani tarafa gidip direkt müdahalede bulunmuyorum ki. Direkt olarak karışmak suçtur. Ay, direkt deyince aklıma geldi. Yoksa Saadettin'imin kafasına bir direk mi düşürsem?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.